Herkese yeniden selamlar. Kanalıma ve yeni videoma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz gerçekten çok etkili. Mutlaka sonuna kadar izleyin. E, sporcular bile, bu işi profesyonel yapan insanlar bile şimdi size hazırlamış olacağım bu kürü kullanıyorlar. E, kürümüz göbek eritmek için, e, bel, basen, simit bölgesindeki yağların erimesi için, sizi e, zayıflatmak için, yağ yakmak için gerçekten çok etkili bir kür. E, malzemelerimizde bir bardak suyumuz var e, ve sirke kullanacağız. Sirkeyi biliyorsunuz temizlikten mutfağımıza kadar e, birçok yerde kullanıyoruz. Burada da zayıflamak için kullanacağız. Doğal bir şekilde zayıflamak deyince aklımıza ilk gelen yöntemlerden bir tanesi sirkedir. Diğeri de tabii limondur. Bu karışımın içine isteyen limon da ekleyebilir. Ama sirkenin tadı biraz ekşimtırak olduğu için isterseniz limon eklemeyebilirsiniz. Gelelim elma sirkesi nasıl zayıflatıyor arkadaşlar. Elma sirkesinin içerisinde barındırdığı besin maddeleri, bu enzimler, organik maddeler, bitkisel asitler vücudunuzun sağlığını destekleyici özellik taşıyor. Şimdi ben ilk olarak balımı ekledim. Bir tatlı kaşığı bal ekliyoruz. Bu tarifimiz iştahınızı kesecek, metabolizmanızın daha hızlı çalışmasını sağlayacak. Elma sirkesi arkadaşlar zayıflatırken bir yandan vücuttaki zararlı toksinlerin ve ödemin atılmasını kolaylaştırırken diğer yandan da hücrelerinize daha fazla oksijenin ulaşmasına yardımcı oluyor. Şimdi ben bir tatlı kaşığı balımı ekledim. Üzerine biraz su koyup balın iyice çözülmesi için karıştırıyorum. Daha sonra suyumun kalanını ekliyorum. Yani bir fincan suya bir tatlı kaşığı bal ekledim. Bal burada doğal tatlandırıcılar grubunda olduğu için e, hani kilo aldırır mı konusunda çok sıkıntı yapmayın. İstemeyen balı kullanmayabilir. Bal burada tatlandırmak e, amaçlı da daha çok. İstemeyen kullanmayabilir balı. Bir tatlı kaşığı koydum. E, sirkemi de üzerine bir yemek kaşığı kadar ekledim. Sirke alırken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir nokta fermente olmasına dikkat edin. Yani uzun süre e, yıllanmış olması gerekiyor. Elma sirkesinin içerisinde biliyorsunuz milyarlarca e, probiyotik bakteriler var. Ve vücudumuzda da aynı şekilde milyarlarca e, bakteriler var ve bunların iyi ve kötü olanları var. E, yediğimiz gıdalardan dolayı da bu bakterilerin düzeni bozulduğu zaman kötü olanlar e, biraz daha fazla çoğalıyor arkadaşlar. Hal böyle olunca da kilo alma, diyabet, şeker gibi bir sürü hazımsızlık gibi bir sürü problemleriniz ortaya çıkıyor. Ve sirke size burada bazik etki yaratarak vücudunuzun yağ yakımını, sindirim sisteminizin düzenlenmesini sağlayacak ve vücudunuzu zayıflamaya hazırlayacak. Şimdi gelelim bunu nasıl kullanacaksınız? Eğer ki mideniz hassas değilse sabah kahvaltıdan önce bir saat önce bir bardak olacak şekilde tüketebilirsiniz. Ama mideniz hassassa gün içinde mesela akşam yemeği ama yemekten birkaç saat önce, yani çok fazla tok olmamanız gerekiyor. Bu şekilde bir bardak içebilirsiniz.
Bunu kullanırken on beş gün boyunca kullanıyorsunuz. Bir hafta ara veriyorsunuz ve tekrardan kullanmak isterseniz on beş gün boyunca tekrar deneyebilirsiniz. Vücudunuzun daha hızlı yağ yaktığını, şişkinliğinizin gittiğini, bölgesel olarak da çok rahat bir şekilde kilo verdiğinizi göreceksiniz bu kürle. Yaparsanız eğer aşağıya mutlaka yorum bırakmayı unutmayın. Hepsini okuyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.